Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung'un en yeni ve en dikkat çeken akıllı ev ürünlerinden birini tanıtacağım. Bespoke AI Water Purifier, yani yapay zeka destekli akıllı su filtresi. Su sağlığımız hepimiz için çok önemli. Samsung bu ürünle sadece temiz su değil, aynı zamanda teknolojiyle birleşmiş güvenli bir içme suyu deneyimi vaat ediyor. Hadi birlikte detaylarına bakalım. Samsung bu ürünü Güney Kore'de piyasaya sürdü ve kısa sürede teknoloji gündeminin en çok konuşulan cihazlarından biri haline geldi. Peki bu cihazı özel kılan şey ne? Yapay zeka destekli filtrasyon. 4 aşamalı filtreleme sistemi tam 82 zararlı maddeyi ortadan kaldırıyor. Bu musluk suyunu güvenle içilebilir hale getiriyor. Otomatik sterilizasyon, cihaz her 3 günde bir kendi kendini elektroliz yöntemiyle temizliyor. Yani siz hiçbir şey yapmadan hijyenini koruyor. Akıllı kontrol. Samsung'un SmartThings uygulaması ve Bixby sesli komut desteğiyle Bixby suyu aç diyerek cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Dayanıklı ve şık tasarım. Paslanmaz çelik borular uzun ömürlü, hijyenik ve mutfağınıza modern bir görünüm katıyor. Bu cihazın en güçlü yönlerine gelecek olursak, sağlık odaklı. İçtiğiniz suyun güvenli ve temiz olduğundan emin oluyorsunuz. Tam otomasyon, filtre değişiminden temizliğe kadar her şey otomatik. Kullanıcıya minimum iş düşüyor. Akıllı ev, uyumlu, SmartThings ve Bixby sayesinde teknolojik konforu mutfağa getiriyor. Premium tasarım, sadece bir su filtresi değil, aynı zamanda mutfağınızda şık bir aksesuar gibi duruyor. Tabii ki hiçbir ürün kusursuz değil. Dezavantajlarından da bahsedelim. Öncelikle yüksek fiyat segmentinde, yani herkesin bütçesine uygun olmayabilir. Şimdilik sadece Güney Kore'de satışta. Global çıkış tarihi henüz belli değil. Akıllı sistemler bazen fazla teknolojiye boğulmuş hissi verebiliyor. Yani geleneksel kullanıcılar için karmaşık gelebilir. Samsung'un bu ürünü kısa sürede tüm dünyada satışa sunması bekleniyor. Eğer global pazara çıkarsa akıllı ev cihazlarının geleceğinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Çünkü bu sadece bir su arıtıcı değil, sağlığımızı yapay zeka ile korumaya çalışan bir teknoloji. Evet arkadaşlar, Samsung'un Bespoke AI Water Purifier cihazına dair tüm detayları sizlerle paylaştım. Siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten geleceğin akıllı ev cihazı mı yoksa fazla mı abartılmış? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni teknoloji incelemeleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Samsung bu ürünü Güney Kore'de piyasaya sürdü ve kısa sürede teknoloji gündeminin en çok konuşulan cihazlarından biri haline geldi. Peki bu cihazı özel kılan şey ne? Yapay zeka destekli filtrasyon, 4 aşamalı filtreleme sistemi tam 82 zararlı maddeyi ortadan kaldırıyor. Bu, musluk suyunu güvenle içilebilir hale getiriyor. Otomatik sterilizasyon. Cihaz her 3 günde bir kendi kendini elektroliz yöntemiyle temizliyor. Yani siz hiçbir şey yapmadan hijyenini koruyor.
Akıllı kontrol. Samsung'un SmartThings uygulaması ve Bixby sesli komut desteğiyle "Bixby, suyu aç" diyerek cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Dayanıklı ve şık tasarım. Paslanmaz çelik borular uzun ömürlü, hijyenik ve mutfağınıza modern bir görünüm katıyor. Bu cihazın en güçlü yönlerine gelecek olursak, sağlık odaklı. İçtiğiniz suyun güvenli ve temiz olduğundan emin oluyorsunuz. Tam otomasyon, filtre değişiminden temizliğe kadar her şey otomatik. Kullanıcıya minimum iş düşüyor. Akıllı ev uyumlu, SmartThings ve Bixby sayesinde teknolojik konforu mutfağa getiriyor. Premium tasarım, sadece bir su filtresi değil, aynı zamanda mutfağınızda şık bir aksesuar gibi duruyor. Tabii ki hiçbir ürün kusursuz değil. Dezavantajlarından da bahsedelim. Öncelikle yüksek fiyat segmentinde, yani herkesin bütçesine uygun olmayabilir. Şimdilik sadece Güney Kore'de satışta. Global çıkış tarihi henüz belli değil. Akıllı sistemler bazen fazla teknolojiye boğulmuş hissi verebiliyor, yani geleneksel kullanıcılar için karmaşık gelebilir. Samsung'un bu ürünü kısa sürede tüm dünyada satışa sunması bekleniyor. Eğer global pazara çıkarsa akıllı ev cihazlarının geleceğinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Çünkü bu sadece bir su arıtıcı değil, sağlığımızı yapay zeka ile korumaya çalışan bir teknoloji. Evet arkadaşlar, Samsung'un Bespoke AI Water Purifier cihazına dair tüm detayları sizlerle paylaştım. Siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten geleceğin akıllı ev cihazı mı yoksa fazla mı abartılmış? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni teknoloji incelemeleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.